Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar ben bugün nar ekşisi yapacağım. Narlarım var böyle. Ben bunları şimdi hepsini böyle temizleyeceğiz. Arkadaşlar eğer videomu tam izlerseniz çok sevinirim. Bir türlü saatlerimi dolduramadım. Kanalım bir türlü açılmadı. İzlemelerim çok az. İki sene olmak üzere. Hala kanalım açılmadı arkadaşlar. Bana destek olursanız çok sevinirim. Nar ekşisi çok güzeldir. Salatalarınızda, yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, narlarımızı ayıkladık. Şimdi bunları böyle robottan geçireceğim.
Narlarımızı robottan geçirdik. Şimdi bunları süzgeçten geçireceğim ben.
Evet arkadaşlar, süzgeçten geçirdik. Bakın. Şimdi bunu ben kaynamaya bırakacağım. Kaynaya kaynaya katılaşacak. Bu da çıkardığımız çekirdekler. Ben şimdi bunu ocağa alıyorum. Nar ekşimiz kaynıyor arkadaşlar. Şimdi ben bu köpüğü üzerinden alacağım böyle. Evet arkadaşlar, nar ekşim pişti. Bakın. Kaynaya kaynaya şu kadar kaldı. Ben şimdi bunu bir kavanoza boşaltacağım. Bakın. Bakın kıvamı şu şekilde olacak.